Merhabalar arkadaşlar, Derya'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün haşladığım patatesten kahvaltılık kızartma yapacağım tereyağında. Onu sizinle paylaşmak istedim. Önce ben patatesleri, haşlanmış soğumuş patatesleri küp küp şeklinde doğrayacağım. Şimdi ben küçük tavama birazcık sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyorum. Şimdi eriyen tereyağımın üzerine patateslerimi ilave ediyorum. Önce bunları tereyağıyla böyle bir karıştıracağım. Tereyağı da patates kavurması. Şimdi bu altı kızarana kadar kapağını kapatacağım. Altı kızarınca diğer tarafını çevirip o tarafını da kızartacağım. Evet, şimdi kapağını kapatıyorum. Altı kızarana kadar böyle bekleyecek. Kızaran tarafını ters çevireceğim. Şimdi diğer tarafını tavaya gönderiyorum. Ağzını kapatacağım. Tekrardan diğer tarafını kızarmasını bekleyeceğim. Şimdi kızaran patateslerimin üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Kaşar peynirim eridiği zaman tavaya alacağım. Kaşar peynirim eridiğinde tavaya alacağım. Tabağa alacağım. Zaten hemen eriyecektir. Şimdi bu şekilde eridi. Dilerseniz üzerine karabiber ve pul biber ekleyebilirsiniz. Ben birazcık pul biber serpiştireceğim. Kaşarlı patates kahvaltı için çok pratik ve çok değişik bir tarifi sizlere sunmak istedim. Buyurun size kaşarlı patates kavurması tereyağında. İnanın çok lezzetli oluyor. Değişik tarif isteyenler için bir öneri size sunmak istedim. Afiyet olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.